Herkese merhaba. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bu sakıza karşı çikolata yarışması. Hadi başlayalım arkadaşlar. İyi eğlenceler. Günaydın Amina. Yükselme ve parlama zamanı. Ah evet. Hadi bugüne başlayalım. Ha? Bu kız hala uyuyor mu? Hayley, hadi sen de kalk. Hmm. Bu uyur gezerler nereye gidiyor? Kokuya! Vay! Çikolatalı sakız. Kim alacak? Aa! O benim. Savaş başlasın. Amina Hayley'e karşı. En iyi yol yolunuzu yemektir. Woohoo! Bu yolda ilerlemek asla kötü değil. Ah hayır, hayır değil. Ha? Bunu hissediyor musunuz? İşte meydan okuma zamanı. Kızlar, şunlara bakın. Bir ikram seçin. Bir sürpriz için gözlerinizi kapalı tutmayı deneyin. Mini sakız makinesi. Jelibonlarla dolu. Ah evet. Bu lezzeti ortaya çıkarın. Sanırım bu olacak. Dene hadi. Ha, harika. Ha? Ne? Hey küçük aslan. Vay canına. Başka bir tane daha dene. Ha? Şimdi de bir maymun mu? Amina, sıra sende. Bu şimdiye kadar gördüğüm en lezzetli görünen kek. Ah evet. Hayley, kıskanma. Sadece Amina'nın ikramlarından birini seç. Vay, şuna bak. Bir bebek çikolata emziği. Vay, çok lezzetli. Mutlaka dene. Nam nam. Aa, ha? Amina. Çikolata emziği onu küçük bir bebeğe dönüştürdü. Aman tanrım. Tatlım. Aa, pekala. Pekala, bebekler kek yiyemez. Mega sakız ve üç kurabiye mi? Ha, evet, üzgünüm Amina. Senin için şanssız bir durum. Her neyse, gelelim Hayley'e ve bu sakıza. Vay vay, çok güzel değil mi?
Pekala. Aa, Şef Amina, hadi pişirelim. Ne pişirdiğini merak ediyorum. Ha? Bunlar pahalı görünüyor. Şekerli sushi. Bu beş yıldızlı bir restoranda sipariş edeceğim bir şey. Hele bununla çilekli jöle kaplama. Kalbimi eritiyorsun. Süslemeler. Tanrım, tutun beni. Hayır, Hayley bir ısırık yiyemez. Sorun yok. Mentos şekerleri sakıza gidiyor. Şimdi bu şeyi kapatıp sallamalıyız. Aha! Bayan Amina için bir hediye. Bu hiç iyi bitmeyecek. Aa! Ne oldu böyle? Aferin sana Hayley. Bayan Amina temizlenirken biz de yiyebiliriz. <laughs> Ah, harika. Kimse yok mu? Hey! Bu da ne? Amina anladı. Evet, bak. Emoji kurabiyeleri. Nasıl çalışır? Hayley, atıştırmalıklarını al hadi. Evet. Sakız, yaşasın. Sahip olabileceğin en iyi sakız. Evet, aç onları. Amina. Bunlar sihirli kurabiyeler. Ruh halinizi değiştirir. Bu öpücük kurabiyenin yaptığı gibi. Ah, hey! Mua! Al bakalım. Hüzünlü bir kurabiye. Aa, zavallı Amina. Ama hey, bir öpücük çılgınlığından daha iyi değil mi Hayes? Ha? Balon zamanı. Vay! Bu da ne? Sakız disko topuna döndü. Parti yapalım hadi. Woohoo! Biri Amina'ya mutlu bir kurabiye yedirsin ki o da silkelenebilsin. Woohoo! Evet. Ha? Hasta kurabiye. Hayley. O kusacak. Aa, bunun anlamı parti bitti mi? Görüşürüz. Güzel işte Amina. <laughs> Hmm. Hey siz, Hayley'nin kulesine bakın. Amina'nın kıskandığını biliyorum. Vay canına. Sadece üç çikolata mı? Çok yazık. Ne yapabiliriz? Amina, düşün. Emin olmak istersen ye onları. Bahse girerim bu bebekler lezzetle doludur. Acaba her renk ayrı bir tat mı? Hayley, bu şekerleri tadıyor.
Hmm. Aa, Amina, ne yapabiliriz? Düşün, düşün, düşün. Çikolata geliyor. Ne yaptığını merak ediyorum. Siz sadece bekleyin ve görün. Çikolata topları, evet. Ve şimdi büyük final için. Hadi bilardo oynayalım. Pekala, bunun için buradayım kızım. Çubuklarını sabitle. Hedef, Hayley'nin kulesi. Bir delik veya ne derseniz işte. Aa, korkma. Hayley hemen geri dönecek. Hem de buz gibi nane şekeriyle. Aa, Amina, artık gerçekten şimdi yandın. Hadi. Ah, çok soğuk. Pekala, bu sana ders olsun. Ne habersiniz kızlar? O çikolatalı yumurta da ne? Biber aromalı gibi. Ve Hayley, o baharatlı sakız mı? Bu ilginç bir bölüm olacak sanki. Pekala. Gerçekten çok acı gibi görünüyor. Bir daha asla. Amina. Aa! Hayley bu kötü çocuğu kırmayı teklif ediyor. Pekala. Hadi. Bam! Altın. Zengin olduk. Evet, onlar gerçekten çikolata mı? Dene hadi. Şimdiye kadarki en pahalı ikram. Sen sadece açmalısın. İşte bu. Hayley'e hiç yok mu? Bu hiç adil değil. İşte burada. Al onu. Hayır, kimse senin baharatlı sakızını istemiyor. Bu bir oyuna dönüştü. Ah, sıcak. Ha? Ah! Sanırım bu halledildi. Of. Aferin size. Çok üzgünüm. Çok çok. Hey millet. Harika karpuzlar. Ah evet. Oradaki tüm o lezzetli ikramlara bakın. Ah baby. Hayley'nin sakızları var. Amina.
Hmm.
Bu çikolatadan mı yapılmış? Ah siz bayanlar keyfini çıkarın. Unutma. Bu sefer aslında yeşil kısmı da yiyebilirsin.
Hmm.
İnanılmaz. Amina, Hayley'i kıskanıyor musun? Amina bir balon ve biraz sulu boya çıkarır.
Bakalım bu kız ne planlıyor? Evet. Boya, boya, boya. Aha, anladım. Mega karpuz hizmetinizde. Hayley, takas yapmak ister misin? Evet. Bir fikrin mi var? Evet. Lastik bant. Bu numarayı daha önce gördünüz mü? Bakalım nasıl olacak? Bu karpuz karpuz değil. <laughs> Patlamış mısırını al. Onun için hazır ol. Sabit mi? İşte karşınızda. Pat! Bir su balonuydu. Bol şans kızım. <laughs> Hey millet, izlediğiniz için çok teşekkürler. İşte karşınızda kamera arkası. <laughs> Bu benim en sevdiğim kısım olmalı. Şimdi abone olduğunuzdan ve zile bastığınızdan emin olun. Hızlı hareket ediyoruz. Bu yüzden bu çılgın ekiple hiçbir anı kaçırmadığınızdan emin olun. Bir sonraki videoda görüşürüz.